Allah mesut etsin efendim, Allah mesut etsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hayatımın en sevinçli günü. Efendim.
Kenan nerede? Ortalarda gözüktüğü yok.
<laughs> Ben de ona bakıyorum. Herhalde gene çocukluğu tutup bir kenara çekilmiştir. <laughs>
Ay, sahi mi söylüyorsunuz?
Neredesin Kenan? Merak ettim. Hasta mısın yoksa?
Hayır. Hiçbir şeyim yok.
Beni tebrik etmeyecek misin?
Evet Nalan, tebrik ederim. Hayatının sonuna kadar mesut olmanı dilerim.
Oh, bizim küçük bey nihayet meydana çıkmışlar. Ee, tebrik etmeyecek misin beni bakalım?
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ne o? Üzgün görünüyorsun.
Evet.
Ablam evlenirken aynı huzursuzluğu ve kıskançlığı ben de duymuştum.
Kıskanmamak imkansız. O, bu evin neşesi, daha doğrusu ruhuydu.
Değişen bir şey yok. İlhami o kadar iyi bir insan ki bizleri birbirimizden ayırmak gibi bir kaprise kalkışmayacağından eminim. Gene hep beraber olacağız, değil mi?
Hı hı.
İnşallah.
Ee, niye dans etmiyorsunuz? Herhalde kız kardeşinin düğününde onunla bir dans etmek istersin.
İsterim. Teşekkür ederim.
E, hadi bakalım, hadi, hadi.
Damat bey, gel bakalım, misafirler seni istiyorlar, hadi.
Aşk olsun Kenan! En mutlu gecemde suratını bir karış asmak doğru mu? Hı?
Senin en mutlu gecen olabilir. Ama benim?
Kenan!
Hayatımda bundan daha acı bir gecenin geçeceğini sanmıyorum.
Aa, çocukluğu bırak Kenan!
Doğru. Senin nazarında daima bir çocuk olarak kaldım. Artık bu çocuğun şımarıklıklarına tahammül etmek zorunda değilsin herhalde. Seni daha fazla rahatsız etmek istemem. Müsaadenizle.
Kenan! Kenan!
Nalan'ın bu evden gittiğine hala inanamıyordum. Ama odasındaki boşluk ve sessizliği görünce onu gerçekten kaybettiğimi anladım. Nalan'sız her yer o kadar boş ve manasızdı ki. Bu yokluğu hiçbir şeyi dolduramazdı. Çılgına dönmüştüm. Günlerce onu görmemek için kendimle mücadele ettim.